Hepinize selam arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün ağır çekimde oynatılmış veya ne dersiniz çekilmiş su balonlarını izleyeceğiz. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu serinin devamını istiyorsanız videoya beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarımı takip edebilirsiniz buradan. O zaman videomuza direkt geçiş yapalım. İlk önce topa, topa vurdu. Bu ağır çekim videolarını acayip seviyorum ya. Oo. Bir de yumruk attı. Oo. Süper ötesi bir şey ya valla. Oğlum o hızla nasıl patlamadı lan bu balon? Acayip bir şey ya. O deliklerden geçişi falan var ya. Süper bir şey ya. Bu ağır çekim videolar ac- Şimdi adamı kafasına atıyor. Şapka oldu lan bir de. <laughs> Patlamadı hala. Acayip güzel ya. Tazyikli suyla bak delmeye çalışıyor. Oğlum adamın üstüne o kadar balon attılar, hiçbiri patlamadı lan.
Süper bir şey ya harbiden. Bayılıyorum böyle videolara ya. Aa, içinde de gıda boyası varmış. Şimdi boks torbasıyla vuruyor. Boks torbası ne lan? Boks eldiveni. Bunlar nasıl balon lan? Patlamıyor bunlar. Niye patlamıyor? Kafaya bir tane atıyor. Ben küçükken bunları çok fazla yapardım ya. Bunların daha küçükleri vardı. İnsanlara atardım böyle. <laughs> Ya da arkadaşlarıma. Beyzbol sopasıyla. Bir zahmet patlasın kanka. Tenis topu işe yaramadı. Oğlum adam kılıçla vurdu. Kılıçla patla... Kesilmedi. Şimdi cama mı atıyorlar? Oo, bu ok harbiden iyiymiş. Hele şükür ya, sonunda patladı. Matkapla delmeye çalıştı. Beyzbol topu da iş, işe yaramadı. Patlatamadı. Ama çok güzel ağır çekimler ya. Bir tane de tokat vurayım dedi herhalde. <laughs> Abi tokat da patlattı ya. Tokat ya.
Vantilatörün üstünde patlatıyor şu an. Ama o vantilatör bozulur. Ben size söyleyeyim. Ablanın tokadı işe yaramadı ya. Oo. Ama bıçak sokarken patlaması var ya, mükemmel bir şey. Bir de tenis topuyla vuruyor. <laughs> Şimdi boks eldiveniyle de tekrardan içine geçiriyor. <laughs> Yeni bir jant eklendi arabaya. Ama daha çok buhar çıkmaya başladı arabadan. Matkapla deldiği halde patlamadı. Ama şu ağır çekimleri var ya. Çok iyi be. Islak havluyla mı vurdular? Islak havlu. Adamı kafasında patlatmaya çalışıyorsun kral ya. <laughs> Bir de dönüşe bak şöyle.
Ha bak, matkapın üstüne attığın zaman patlıyor. Ama matkapla deldiğin zaman patlamıyor nedense. Akrobasi hareketler. Güzeldi. Bu ağır çekim videolarını acayip seviyorum ya. <laughs> Arkadaşlar sizin siz sevdiniz mi? Eğer sevdiyseniz ya bu serinin devamını istiyorsanız, bu videonun devamını aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Daha fazlası için videoyu beğenebilirsiniz ya da abone olabilirsiniz. Duruma göre çekebilirim. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu videoyu izlemek isterseniz açıklama kısmında bulabilirsiniz. Linkini bıraktım. Sosyal medya hesaplarımı da açıklama kısmında. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.